Bugün sizlerle birlikte poşetteki yere ben gözlerimi kapatacağım diye annem soracak.
Tamam.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Gözlerini kapattın mı?
Evet.
Açık ama gözün.
Çikolata.
Hmm, koy bakalım yanına.
Elma.
<laughs> Evet.
Bisküvi.
Hmm.
Gofret. Evet gofret. Yine çikolata. Tamam.
Wow. Şimdi oradakilerin kaç tane olduğunu say. Geri koy.
Bir, bir tane açık.
Evet.
Neden açık?
Eray yedi.